Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olup bildirimlerinizi açarsanız çok mutlu olurum. Bugün dersimiz arkadaşlar Teoman Gemiler şarkısına analiz yapacağız. Akor ve ritmini göstereceğim. Siz de şarkıyı dinleyin. Bilenler zaten çok rahatlıkla çalabilir. Bilmeyenler de şarkıyı dinleyip ona göre çalışabilir. Öncelikle kanalıma abone olup destek olmak istiyorsanız arkadaşlar videoları izleyip yorum atarsanız, beğenirseniz çok mutlu olurum. Zaman kaybetmeden dersimize başlayalım. Şarkının ilk önce orijinal tonunu göstereceğim size arkadaşlar. Orijinal tonumuz Fa minör diyez. İkinci akorumuz Si minör. Üçüncü akorumuz Do minör diyez ve Do majör diyez. Mi majör akorumuz var ve Re majör akorumuz var arkadaşlar. Bu orijinal ton arkadaşlar. Yani bunu hani bu tonla çalmak isteyen varsa çalabilir. Ama hani zorlanan arkadaşlar için de ben mi tonuna çekip öyle göstereceğim. İsteyen de orijinal çalabilir. Şimdi ritme gelirsek arkadaşlar, ritmimiz çok kolay aslında. 4 dörtlük bildiğimiz sıradan ritim. Ama tabii ki bir ufak bir esimiz var. Yani Gemiler şarkısında şöyle bir vuruşlarımız şu şekilde. Yani A, A, Y, Y, A, Y. Şu. Yani ilk vuruş vurduğumuzda biraz bekliyoruz. Her zaman ilk vuruşunuzu bütün teller arkadaşlar. Tabii bu fa majör için geçerli. Eğer si majör bassanız la'dan sonra, yani 5. telden sonra. Evet, ritmimiz bu arkadaşlar. Kolay. Yani 4 dörtlük ritim. Vuruşlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ben kapo kullanacağım. Mi tonuna çektim ama ikinci perdeye çekeceğim arkadaşlar. Yani kapo takarak. Siz de kapo kullanabilirsiniz. Sesinize göre ayarlayabilirsiniz. Eğer transpoz yapamıyorsanız normal standart mi tonu, la tonu olabilir. Kapo takarak sesinize uygun yapabilirsiniz. Şimdi transpoz yaptığım ton da şu arkadaşlar. Mi minör, do majör, re majör, si majör. Yani si majör ben şu şekilde basıyorum. Maj. Ama isteyen düz si majörü basabilir.
Ve tekrar mi minör arkadaşlar. Akorumuz bunlar. Yani mi, do, re ve si. Bunlar transpoz ettiğim ton arkadaşlar, akorlar. Şimdi ufak bir çalayım. Birlikte bakalım nasıl bir şey oluyor. Geçişlere dikkat etmemiz lazım ama. Sizin burada dikkat etmeniz gereken ritim ve geçişler arkadaşlar. Bir an için çıksam hayatından, yanık tenli omuzumda, haykırsam maziden uzaklardan, şu anda yanımda Simaş. Deniz rüzgara karışmış güneşte, martı sesleri vardı gülüşlerde. Buraya dikkat. Gülüşlerde, gülüşlerde. Sen geçerken sahilden sessizce. Yani evet, biraz zorlandım arkadaşlar. Bu şekilde çalıyoruz arkadaşlar. Yani şunu kapatayım, sesim yankı yapıyor. Sizin dikkat etmeniz gereken şeyler arkadaşlar, bir ritim, bir de gülüşler kısmında. Orada şöyle bir akor vuruşları var arkadaşlar. Şimdi şeyden alayım. Martı sesleri vardı. Do majör gülüşlerde, re majör gülüşlerde, mi minör gülüşlerde, do majör, mi minör. Son gülüşlerde arkadaşlar do majör, mi minör. Yani na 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 na. Deniz rüzgara karışmış güneşte, martı sesleri vardı gülüşlerde. Buraya dikkat. Gülüşlerde, gülüşlerde. Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler Kalkar yüreğimden gizlice. Evet arkadaşlarım, umarım güzel olmuştur. Umarım beğenirsiniz. Dediğim gibi çalarsanız geçiş kısımlarına dikkat edin, o vuruşlara. Bence 10 numara olur. Ritme dikkat edin, geçişlere dikkat edin arkadaşlar. Çalabilirsiniz. Eğer şarkıyı bilmeyen arkadaşlar varsa şarkıyı dinleyip de öyle çalabilir. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Destek olmayı unutmayın.